Merhaba millet, yeni Clash of Clans videosuyla sizlerin karşısındayım. Bugünkü videomuzda şöyle göstereyim. Klan savaşımız var, 2 tane hakkımız duruyor. Rakip köylerden 3 yıldız almaya çalışacağız. O zaman unutmadan kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. 200 aboneye çok çok az kaldık. Ve videoya ayrıca bir tane beğeni bırakırsanız bana çok destek vermiş, moral vermiş olursunuz. O zaman işimize gücümüze hızlıca başlayalım. Şöyle ordumu göstereyim. Klasik olarak orman biniciden biraz uzaklaştık. Süper okçu yapacağız. Tabii ki de görünmezlik ve klon da bu ordu içerisinde dahil olacak. Koruyucumuz yok. Onun yerine Minyon Prens kullanacağız. Şöyle bir bakalım. Tamam, 1-2 Ali savaş yapmış mı? Hayır, Ali savaş yapmamış. Tamam, Ali 1-2 3'ler, ben 5-6'ya bakayım. Tamam. 5. köy şu şekilde. Bunu önce üçleyelim, ondan sonra 6'ya bakarız. Süper okçu yapılır mı şuraya? Yapılır. Tamam. Tamam. Şöyle gel köye dönelim bakalım. Orduyu bir kontrol edelim. Ondan sonra 5'e saldıralım. Ordu tamam. Bu arada kahraman güç iksiri kullanalım mı, kullanmayalım mı? Kullanalım ya. Orduyu güçlendir, kahramanı güçlendir. Bir şey olmaz. Sorun yok. Şöyle saldır dedim, gitti efendim. Telefonu masadan elime alayım. Tamamdır. Hava püskürtücüler. Okey. Şu noktada indirsem güzel olur bence. Şöyle. Tazı, ardından Zeppelin. Mükemmel, şöyle. Şurada indir. 2 klon, bir öfke. Bir tane daha görünmezlik. Bir tane daha görünmezlik. Bir tane daha görünmezlik. Son 2. Son bir görünmezlik kaldı. Bu arada güzel bir temizlik yaptık. Şöyle şurayı da bir temizleyelim. Tamamdır. X yayını alalım, bana yeter. Alamayacağız galiba. Alacağız, alacağız. Tamamdır. Mükemmelsiniz siz. Şöyle bir tane buraya göndereyim. Bir tane şuradan şuraya göndereyim. Bir tane de şuraya göndereyim. Temizliği hızlıca yapalım. Defansif Barbar Kralı da aldık. Süper okçular bayağı güzel bir iş yaptı. Barbar Kral'la kraliçeyi şuradan gönderdim. 1, 2, 3 balon. Ardından ejderler. Ardından ejder biniciler. Ve bizim Minyon Prensi sahaya sürdük. Buradan da şampiyonu gönderdim gitti. Tamamdır. Gerisini oturup izleyeceğiz. Kasırga tuzağı buradaymış. Güzel bir noktadan Zeppelin'i göndermişiz. Tamam. Aşağı tarafı zaten Barbar Kral'la kraliçe temizleyecek.
Barbar Kral'ın yeteneğini tamam kullanırız. Tekli kitlensin bir. Şöyle şu noktada kullandım, gitti. Zaten anka kuşu var. Şöyle bizim yukarı tarafta da şampiyonun yeteneği kullandık. Bir tane minyonumuz var, onu da gönderdim. 3 yıldızı hızlıca aldık. Zaten tüm ejderlerimiz hala sağ salim duruyor. 2 tane burada ejder binici görüyorum. Kraliçenin yeteneğini dahi bile kullanmadık. 3 yıldızı kolayca aldık. Sıra öbür köyde. Şöyle vatana, bu klan nereli? Düşman takım. Bu arada takımımı göstereyim. Klanıma gelmek isteyen varsa tabii ki de izliyorsa videoyu. Şöyle klanı göstereyim. Buyurup gelebilirler. Aktif olarak klan savaşları, klan savaş ligleri, klan oyunları, başkent saldırıları yapıyoruz. Başka ne? Başka da ki sohbet muhabbet de her zaman mevcut. Buyurup gelebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Yeniden SS falan alın işte. Oradan gelirsiniz. Yani klan aktif bir klan. Tamamdır. Şöyle orduyu yeniden eğiteceğim. Hızlı eğit dedim. Tamam. 6. vatan klanı barda bakmayı unuttum. Reklam yapacağız diye. Tamam. Sen belediye binası 15'sin. 2 tane görünmezlik var. İyi ki zehir değil. Hava patlatıcılar böyle. Tamam. Üst taraftan da alacağız. Şuradan da alacağız. Şuradan. Şuradan Zeppelin'i göndeririz. Buralardan. Devam edip 3 yıldızı almaya çalışırız. Şöyle köye dönelim bir. Ali oyunda mı, oyunda değil mi? Tamam, Ali oyunda değil. Şöyle isteği tazeledim. Ali'nin köyüne geçiş yapalım. Şöyle geçtim. İstek galiba doldurmuştum. Zaten bütün istekleri Ali'den tamam doldurmuşum. Ali'nin hesabından atıyorum. Buradan da Ali'ye saygılar, selamlar olsun. Yeniden dolduralım ki kullanabilelim. Nerede süper okçu? Bitmiş mi zamanı? Tamam, eğitelim yeniden. Şöyle eğittik. 1, 2, 3, 4 tane, 2 tane okçu, bir tane klon, kuşatma makinesi zaten var. Ali seni şimdi söveyim mi sövmeyeyim mi? Ha bak, kayıttayım. Söveyim mi ulan seni? Bu arada küfür etmiyorum tabii ki de. Şakasına söyledim. Şöyle hızlıca çıkalım. Tamamdır. Yaptın yine yapacağını Ali. Yaptın yine yapacağını. Tamam, sorun yok.
Şöyle ordumuz tamam. Büyüler tamam. Klan kalesi tamam. Hero'lar tamam. Bu arada bakayım. Bir gün 3 saat. 8 gün oho. Bunun kaç saat var? 16 saatte bunda var. Tamam, hayvan barınağında 16 saat var. 6'ya bir bakacağız. Ha tamam. Planlaştırmıştık. Telefonu yeniden masadan elime alayım. Plan yapmıştık. Bir daha tazeleyelim. Plan tazelemek iyidir. Nerede indirsek daha fazla verim alabiliriz süper okçulardan. Diyelim ki işte gönderdik şu X yayını şu duvarın üstünde indirdik. Kaya saçar, hava savunması, X yayı, bomba kulesi. Okey. Buradan gelsek, şurada indirsek monolit, X yayı, kaya saçar. İşte burada defansif kraliçe var. Bu kaya saçar, kaya saçar neydi ya? X yayını belki alabiliriz. Üst taraf daha mantıklı görünüyor bana. Tamam, saldır dedim gitti. Haydi bismillah. Şöyle nereden? Bir saniye. Yine test. Şöyle. Tamam. Nerede indirelim? Şurada mı indirsek ya? Tamam, şu kompartmandan geleceğiz. Şöyle şuradan. Güzel. Bir tane güdümlü çıktı. Gel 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 gel. Mükemmelsin. İki tane. Klon, bir tane öfke, bir tane daha görünmezlik. Güzel. Güzel. Dev bombayı aktif ettik. Bir tane daha. Sonuncu görünmezlik. Belediyeyi almamız lazım. Köy parampinçik aga. Köy parampinçik. Şuna baksanıza ya abi. Orman birinciden daha çok ben bu orduyu seviyorum. Neden seviyorum? Zaten ben güzel şekilde oynamaya süper okçuyla başladım bence. Süper okçuyla başladığım zamanlar belediye binası 12 idim. İşte hayvan gibi süper okçu yapıyordum. Bence ondan sonra elim daha iyi alıştı bu orduya. Kral şöyle aşağıya insin. Kral nereye gidiyorsun ya? Aşağıya in. Geri zekalı. Sorun yok. Kral sattı bizi. Yaptı yine yapacağını. Kraliçe, minyon prens ve bizim şampiyon. Bu arada kralla kraliçenin kostümleri okey de benim şampiyonun kostümü o kadar da iyi değil ve koruyucunun kostümü işte fesat. Onları değişmemiz lazım. Zaten 1500 taş gelse şöyle şampiyonun yeteneğini kullandım. Şampiyon için bir tane güzel bir kostüm alacağız mağazadan. İnşallah diyelim. Şuraya göndersem görür müsün? Lanet olsun. Şuraya göndersem görür müsün? Tamam, şuraya görmüyor.
Barbar kralın canı var. Kraliçemiz full canlı hayatta. Şampiyonumuz yine güzel işler çıkarıyor tilki ile birlikte dedim ve şampiyonu kaybettik. Bir dakika süremiz var. 57, 56 tamamdır. Barbarın yeteneğini nerede kullansak kullan gitsin ya şurada. Kompartman açılsın zaten. Minyon Prens'in yeteneğini şöyle kullandım gitti. 3 yıldız gelecek mi? Gelir ya, gelir. Zaten 3 tane ejderimiz var. 3 tane bizim burada ejder birincimiz var. Kraliçemiz tam canlı hayatta. Güzel bir nur topu gibi bir 3 yıldız almış olduk. Bakalım benim savaş yıldızlarım kaç olmuş. Şöyle gel. Bu arada 235 seviyeyim. 1559. Tamam, kötü değil. Kötü değil. İyi idare ediyoruz işte. İdare ediyoruz. Yeniden orduyu eğit dedim. Şöyle. Bu arada durumları yine bir bakalım, durumlara göz atalım. Ondan sonra videoyu sonlandırırız. Bir tane zeplin şuraya. Şuraya gönderecek bir şey yok. Şuraya da yok. Tamamdır. Laboratuvarımızın 8 gün 23 saati var. En yakın inşaatçımız 1 gün 3 saatte. En uzak inşaatçımız şöyle çoklu okçu kulesinde 10 günü var. Bu arada çoklu okçu kulesinin ikisini diktim. Köyümüze entegre ettik. Ama bizim seken topların birini köyümüze entegre etmiştik. Nerede o? Neredesin yavrum? İşte hep şurada. Bir tanesi daha duruyor ama şöyle de göstereyim. Savunma taraftan bir tane de seken topumuz var. Onu da inşallah bir gün 3 saat sonra köyümüze entegre edeceğiz. Ana köyde durumlar şu şekilde. Bakalım yan tarafta ne? Yan tarafta da işte bugün galiba yükseltme yapmıştım. Evet, laboratuvarda bizim beta minyonu yükselttim. Burada beta minyonumuz kaldı. Bir de bizim burada iskelet bombası, iskelet balonumuz, iskeletler diyeyim ya. Hava indirme balonumuz burada kaldı. Başka yapacak bir şey yok. En yakın inşaatında 1 gün 16 saati var. Durumlar güzel. Durumlar gıcırında, yolunda. Bence yavaştan videoyu bitirmenin zamanı geldi. O zaman yine söylüyorum, 200 aboneye çok az kaldık. Abone olursanız kanalıma bana çok destek vermiş olursunuz ve ayrıca videoya bir tane beğeni bırakırsanız videomuz daha çok kişinin önüne çıkar ve biz de daha güzel yerlere geliriz diyorum. O zaman hoşça kalın ve sağlıcakla kalın efendim. Bay bay.